Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar dokuzlar, ne var ne yok umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderirim. Evet, kimya hayattır demeye devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde kimyasal maddelerin ne kadar yaygın kullanım alanlarının olduğunu görmüştük. Hatta asitleri ve bazları gördük. Onların pH değerlerini ölçtük değil mi? Şimdi bu dersimizde ise metallerden biraz bahsetmek istiyorum ki günlük hayatta çok yaygın kullanım olan bir alüminyum folyo dediğimiz bir madde var. Acaba bunu bu şekilde mi saracağız ya da diğer türlü mü saracağız? Bununla alakalı bir tane deneyimiz var. Bakalım anlamaya çalışacağız, deneyin sonucuna göre karar vereceğiz. Hadi bakalım dersimize başlıyoruz. Evet, öncelikle metalleri biz nerelerde kullanırız? Bundan bir bahsetmek istiyorum ki metal deyince aslında bak nerede kullanırız? Eşya üretiminde kullanırız. Çünkü metaller öyle kırılmazlar değil mi? Onların neyi vardır? Tel ve levha haline gelebilme özelliği vardır. Şuraya yazayım. Tel ve levha haline gelebilme özellikleri sayesinde biz onları ne yapabiliriz? Şekillendirebiliriz. Eşya üretebiliriz bunlardan ki asıl buradaki olay metalik bağ. Yani metalik bağ dediğimiz bir bağ türü var ki bu da aslında ikinci temada görebileceğimiz bir bağ türüdür. Onu da anlatacağım sizlere. Burada ne var? Elektron denizi var. Elektron denizleri sayesinde böyle kaygan bir yüzey oluşuyor ve orada metaller tel ve levha haline gelebiliyor. Hatta ne yapıyoruz? Biz metaller sayesinde elektrikten faydalanabiliyoruz. Çünkü neden? Bunların iletken özelliği var. Evet, gene buradaki bu elektron denizi ne yapar? İletkenlik kazandırıyor. Evet, iletkenlik özelliği diye buraya yazabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Bak buraya bir tane sandviç koymuşuz ve sandviçi ne yapmışız? Sarmışız. Yani gıdayı koruma. Neden? Çünkü metallerin aslında dayanıklılık, değil mi? Bunu buraya yazabilirim. Dayanıklılık özelliği vardır. Burada da bundan bahsedebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Hani bak burada bir aracımız var. Aracın önünde bir tane metal bir levhayı ne yapıyoruz? Çekiyoruz ki. Neden? Çünkü güneşten korumak istiyoruz. Öteki türlü güneş direkt böyle aracın içine girer ve aracımız aşırı miktarda ısınır. Halbuki güneş ışını gelip buradan tekrardan yansırsa o zaman ne olur? Arabamız öyle çok fazla ısınmaz. O zaman nedir? Işığı yani ya da doğrusu ısıyı yansıtma ya da ışığı yansıtma özelliği diyebiliriz. Yani ısıyı yansıtma diye bir burada özellikten bahsedebiliriz. Başka bak ne var? Hızlı pişirim sağlama. Bak şimdi ne yaparız? Özellikle gıdalarımızı alüminyum folyo ile sararız ki hızlı pişiriminden faydalanmak için. Çünkü neden? Orada aslında ısı iletim özelliği vardır değil mi? Isı iletimini hemen sağlayabildiğimiz için aslında burada hızlı bir şekilde gıdalarımızı pişirebiliriz. Bu şekilde de aslında lezzetli yemekler yapabiliriz. Pekala, acaba bu alüminyum folyo pişirmelerde folyonun hangi tarafı gıdaya gelecek şekilde kullanılmalı? Yani acaba şimdi şöyle bir şey var. Bir burası var, bir de burası var. Hocam ne farkı var diyorsunuz muhtemelen. Şu fark var bak. Burası dış yüzeyi parlaktır ama iç yüzeyi ise mattır. Daha önce bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. O zaman şimdi biz gıdalara Bu mat tarafı gıdanın üzerine gelecek şekilde mi sermeliyiz? Yoksa parlak tarafı acaba gıdanın üzerine gelecek şekilde mi sermeliyiz? Ama bunu bir deneyle ancak daha iyi anlayabiliriz. Haydi bakalım o zaman deneyimize başlıyoruz. Canlar, bu deneyimizde yemek pişirirken kullanmış olduğumuz alüminyum folyoları acaba hangi yönlü olarak gıdamızın üzerine kapatmamız gerektiğini anlamak istiyoruz ki bak şimdi burada folyo deyince bir tarafı parlaktır aslında bunun, bir tarafı ise mattır. Acaba mat tarafını mı yemeğimizin üzerine sermeliyiz yoksa acaba parlak tarafını mı? Bunu deneyde yaparak, yaşayarak öğrenelim. Nasıl yapacağız? Bak bir tane tabii ki burada 3 ayağımız var. Tabii burada bir tane ısıtıcımız var, görüyorsun ki ispirto ocağımız var. Aynı zamanda iki tane ben buraya beher aldım ki bu beherlere su koydum. İkisi de 100'er mililitre zaten. Şimdi ben bu beherlerin ağzını ne yapacağım biliyor musun? Sırasıyla birini parlak yüzü içeride gelecek şekilde bunu saracağım. Diğerinde ise mat yüzü burada içeride kalacak şekilde saracağım ve sonra bir bunları ısıtacağım. Daha sonra sıcaklıklarını ölçeceğim. Benim burada bir tane termometrem var. Bu termometreden bakacağım, sıcaklıklarını ayrı ayrı ölçeceğim ve acaba diyeceğiz ki hangisinin sıcaklığı daha fazla yükseliyor? Bunu burada gözlemleyebileceğiz. Hadi bakalım o zaman deneyimize başlıyoruz. Elimizde iki tane özdeş kap var ve bu kaplarda 100'er mililitre saf su var. İkisinin sıcaklığı da 23 santigrat derece zaten ve ben bunların ağızlarını alüminyum folyo ile kapattım. Bunda alüminyum folyonun parlak tarafı dışa bakacak şekilde kapatıldı. Bunda ise alüminyum tarafının mat tarafı dışa, yani parlak tarafı içe bakacak şekilde kapatıldı. Ben bunları şimdi sırasıyla ısıtacağım. İkişer dakika ısıtacağım ki bu ısıtma işlemindeki dakikayı da ben tabii ki telefonumdan ölçebilirim diye düşünüyorum. Burada benim bir ısıtıcım var. Hemen burada yakacağım ve yaktığım gibi ben buradaki dakikayı başlatıyorum ve 2 dakika sonucunda ben buradaki sıcaklığı bir tespit etmek istiyorum gene termometremle. Ve ben şimdi burada zamanı durdurdum gençler. Hemen şuradaki kapağı açacağım ama tabii biraz dikkat etmem lazım. Çok sıcak. Evet, bakalım kaç derece olmuş. İlk sıcaklığı 23 santigrat dereceydi ve şimdi parlak tarafı dışarıda olduğunda acaba sıcaklık kaç dereceye geliyor? Tabii sıcaklık artıyor, artıyor, artıyor. Bakıyorum, son sıcaklığı size söyleyeceğim. Sıcaklık tam 46 derecede kaldı. Yani şu an bunun sıcaklığı ne olmuş? 23'ten 46'ya gelmiş. Şimdi bunu alacağım ben buradan. Tabii biraz dikkatli almam lazım. Şimdi ne yapayım? Şimdi de alüminyum folyonun parlak tarafı iç tarafta, yani mat tarafı dışarı tarafta olduğunda acaba sıcaklık nasıl olacak? Hemen gene bunu sıfırlayalım termometremizi. Evet, şurada yakalım sıcaklığımızı hemen ve başlatalım. 2 dakikada burada bir süremizi başlattık ve durumu değerlendireceğiz. Tam 2 dakikada burada harcamış olduk. Evet, şimdi tabii bunu da açmam gerekecek. Biraz tabii sıcak oluyor. Zor açacağım ama açmaya çalışacağım.
Evet, açtım. Şimdi sıcaklığını tekrardan ölçüyorum, bakalım ne gelecek. Evet, 23 santigrat dereceydi. Şu an biz alüminyum folyonun parlak kısmı içe bakacak şekilde biz bunu ısıttık ve sıcaklık artıyor, artıyor, artıyor. Şu anda, evet, şu anda 47'yi bulduk zaten. Evet, devam ediyor, devam ediyor. Evet, şu anda 48 dereceyi buldum. Yani şu oldu aslında bakarsan. Evet, 48 derece. Yani alüminyum folyonun parlak tarafı içe döndüğünde daha fazla sıcaklığımız yükseldi. Acaba bu niye olabilir? Bunu bir dersimizde istersen konuşalım seninle. Deney gözlemimizde bir tane su almıştık ve alttan ısıtmıştık tabii ki. Bunu parlak yüzey içe bakacak şekilde sardığımız zaman sıcaklığın daha fazla arttığını gördük. Neden kaynaklanıyor dersen, şimdi biz bunu alttan ısıtıyoruz ya, alttan ısıtılınca parlak taraf tabii ki daha büyük yansıtıcı olduğu için buradan gelen ısılar tekrardan ne yapacak? Suyun üzerine doğru gelecek. Ve bu şekilde buradaki suyun daha kısa sürede ısınmasını sağlamış oldu diyebiliriz. Yani o zaman demek ki burada aslında gıdamızı kısa sürede ısıtmak istiyorsak ne yapacağız? Parlak yüzey aslında, parlak yüzey neye bakmalı? Gıdaya bakmalı diyebiliriz. Bu şekilde aslında daha kısa sürede biz bu maddeyi ısıtabiliriz yorumunu yapabiliriz. Eğer tabii ki burada deneysel bir sonuç, veri hatası yapmamışsak benim gözlemim bu şekildedir diyebilirim. Tabii sizler belki farklı bir şey bulursunuz. Ona da saygım var. O zaman başka şekilde değerlendirmemiz gerekiyor ama benim bulduğum sonuca göre ben değerlendirmemi bu şekilde yapacağım. Bu da size bu şekilde bir açıklamam olsun. Evet, tamam, her şey çok güzel. Bunu anlayabiliyoruz. Yani alüminyum folyonun parlak kısmı içe baksın falan filan diyoruz ama yalnız yapılan araştırma sonucunda uzun süre alüminyum kullanıldığında vücutta biriken alüminyum kişide Alzheimer ve Parkinson gibi ne yapar? Bazı hastalıkların ortaya çıkma riskini artırıyor. Evet, bak bu da çok önemli, görüyor musun? Bak burada iki tane sonucumuz var aslında bakarsan. Örnek 1 ve örnek 2. Ama tabii ki burada bak neye bağlı? Sıcaklığa da bağlı bakarsan. Şimdi bak burada miligram dediğimiz şey var. Bir kütle var. Miligram aslında hani 1 gram nedir arkadaşlar? 1000 miligramdır. Hani nasıl ki aslında 1 kilogram biliyorsun ki 1000 gramdı. Evet, bunu böyle yazabiliriz. Ve 1 gram da 1000 miligramdır. Yani şimdi eğer sen sıcaklığını 160 santigrat derece yaparsan burada vücutta 0.063 miligram alüminyum birikirken ama sıcaklığı 220 yaparsan bu sefer 0.072 miligram. O zaman buradan bir sonuç elde edebiliriz. Bak sıcaklık artarsa ne oluyor? Biriken alüminyum miktarı da artmış oluyor. Evet, bu da bizi ne yapar? Hastalık riskine daha da böyle yaklaştırır. Aynı zamanda bak burada kullandığımız suyun pH değeri de çok önemlidir. Suyun pH'ına bakarsak bak suyun pH'i 5, suyun pH'i 6. Bak şimdi burada asitlik miktarı arttıkça ki hangisinin asitlik miktarı daha fazla? Tabii ki pH'ın 5 olduğunda değil mi? Asitlik değeri pH'ın 6 olmasına göre daha fazla. Evet, asitlik fazla olduğu zaman daha fazla alüminyum birikmiş. He, o zaman burada neler yazabiliriz diye bakarsak bak burada şunu diyebiliriz. O zaman demek ki sıcaklık arttıkça biriken Alüminyum miktarı ne yapıyor? Artıyor. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Asitlik arttıkça, evet bu değerlendirme yapabiliriz. Biriken alüminyum miktarı ne oluyor? Artıyor. Neden? Çünkü oradaki asitle alüminyum tepkimeye girerek aslında alüminyum burada daha kolay bir şekilde ne yapabilir? Gıdaya bulaşabilir. Pekala, acaba alüminyum folyo yerine ne kullanabiliriz? Madem zararlıysa hemen bunu konuşalım istersen. Evet, farklı bir metalden yararlanabiliriz. Evet, bunu ben buraya yazayım istersen. Bu olabilir. Aynı zamanda biz bunu seminer döneminde konuşuyorduk arkadaşlarımızla. Bir tane öğretmen arkadaşımız dedi ki hocam dedi hamur kapatsak dedi üzerine dedi etin mesela gıdamızın üzerine ne olur? Bu şekilde evet hamur hem zararsızdır hem de böyle içindeki ısıyı muhafaza edecek. O yüzden mesela bunu değerlendirebiliriz. Evet, hamur ile kaplama yapılabilir. Üzerine mesela hamur ile kaplama yapılabilir. Benim aklıma gelenler bunlar. Eğer sizin başka bir şey aklınıza geliyorsa bunları da yorumlara yazınız derim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bak şimdi biz bu deneyde ne gördük? Parlak yüzü içe baksın dedik ya. Bazı ben yabancı böyle sitelerde gördüm aslında. Hem parlak yüzey hem iç yüzey çok da fark etmiyor diyor. Yani iki türlü de kullanabilirsiniz diyor. Biz ama buradaki deneyimizde parlak yüzey içte kalacak şekilde bulmuşuz. Ama belki siz hani yapmış olduğunuz deneyde tam tersini de bulabilirsiniz. Yani bu aslında biraz da böyle deney şartlarına da bağlı bir değerdir diyelim. Ve ben kendi deneyimde bu sonuca ulaştığım için değerlendirme raporumu bu şekilde yazdığımdan da bahsetmek istiyorum gençler. Umarım anlamışsınızdır. Hadi bakalım bir sonraki derste görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.